Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün moleküllerde polar ve apolar olma konusunu işleyeceğiz. Evet sevgili gençler, hatırlarsanız bir önceki dersimizde bağlarda polar ve apolar durumunu işlemiştik. Peki nasıldı? Bir kez daha hatırlayalım. Eğer sorularda bağlar sorulursa bağlar polar mı, eğer apolar mı sorulursa şöyle yapıyoruz sevgili gençler. Eğer atomlar birbirinden farklı ise, bakın X ve Y farklı atomlar, biz bu bağlara polar kovalent bağ. Eğer atomlar aynı cins ise, burada olduğu gibi ikisi de aynı cins, bu bağ ise apolar kovalent bağ ismini vermiştik. E, bağlar böyle. Şimdi sıra geldi molekül. Evet sevgili gençler, molekülde polar apolar durumu bağlara göre birazcık daha farklı. Şöyle ki, eğer bir molekülde denge varsa, bir molekülde eğer denge varsa, bunun anlamı şu. Yani molekülün dipol momentlerinin bileşkesi sıfır ise, yani şu bileşke kuvvet eğer sıfır ise biz bunlara apolar molekül, eğer sıfır değilse, sıfırdan farklı bir değerse bunlara da elbette polar molekül diyoruz sevgili gençler. İyi de biz bileşke vektörü nasıl bulacağız? Hemen örneklerle gösterelim. Evet, burada birkaç tane molekülümüz var. Örnek mesela diyelim ki hidrojen. Önce bağdan başlayalım. Atomlar bir kere aynı cins olduğu için bağlarımızın cinsi apolar kovalent bağ. Peki moleküle bakalım. Bakın vektörel olarak bakıyorsunuz. Bileşke vektör hidrojen bu molekülü sola doğru, bu hidrojen sağa doğru çekiyor. İkisi birbirini dengelediği için bileşke vektör sıfır gelir. Bundan dolayı biz bunlara apolar molekül diyoruz. Yine aynı şekilde oksijen. Görüyorsunuz denge var. Denge olduğu için apolar molekül. Azot yine denge var görüyorsunuz. Yine apolar molekül. Demek ki bu şekilde. H C L'ye bakalım. Bir hidrojen, bir klor. Bir kere atomlar farklı olduğu için bağımızın ismi polar kovalent bağ. Peki molekül, bakın hidrojen bu bağı sola doğru çekecek. Klor sağa doğru çekecek. Hatırlayalım. Klorun elektronegatifliği daha çok olduğu için klor daha çok çekmek ister. Dolayısıyla e, ve toplam vektör F net sağa doğru olacaktır. En azından sıfır olmayacaktır. Sıfır olmadığı için, molekülde denge olmadığı için bunlara biz polar molekül diyoruz. Suyun yapısına bakalım. Atomlar farklı cins görüyorsunuz. Atomlar farklı olduğu için bağın cinsi polar kovalent bağ. Moleküle baktığımız zaman bakın yine molekülde denge yok. Bakın şöyle bir denge yok. Denge şuraya doğru. Denge olmadığı için polar molekül diyebiliriz. Başka bir ifadeyle eğer böyle üç tane atom varsa, iki hidrojen bir oksijen, eğer merkez atom, biz şunu merkez diyorduk hatırlayalım.
Bu üç atomun merkezinde kalan atom. Eğer merkez atomda burada olduğu gibi nokta kalmışsa bunlar daima elbette polar molekül olur. Bu da bunun daha kolay yöntemi. Karbondioksite bakalım. Atomlar farklı olduğu için bir kere polar kovalent bağ. Moleküle bakalım. Bakın moleküle denge var. Görüyorsunuz. Dengeli bir molekül. Denge olduğu için bunlara apolar molekül diyoruz. Amonyak bağlar yine farklı. Atomlar yine farklı. Bağımız polar. Molekülde denge var mı? Bakın şunlar birbirini dengeler ama bunu dengeleyen bir kuvvet yok. Denge olmadığı için polar molekül diyoruz. Yine aynı şekilde metan yani C H dört. Bakın yapısını görüyorsunuz. Yine bağlar polar, atomlar farklı olduğu için ama molekülde denge olduğu için şunlar dengeler. Denge olduğu için molekülümüz apolar molekül. Görüyorsunuz yine aynı şekilde bu bileşiğin ismi formaldehit. Baktığımız zaman yine görüyorsunuz şu atomlar farklı cins, polar. Moleküle baktığımız zaman yine denge yok. Denge olmadığı için yine biz buna polar molekül diyebiliriz. Peki bu molekülleri bulmanın daha kolay bir yöntemi var mı sevgiler? E, sevgili gençler, elbette var. Şöyle ki örnek mesela hidrojen, C H dört, karbondioksit gibi bir elementin veya bir bileşiğin sağ tarafında çift sayı varsa, bakın çift sayı görüyorsunuz. Bunlar çoğu kez apolar molekül olur. Bunu bozanlar da var ama çoğu kez apolardır. Ama bir bileşiğin sağ tarafında tek sayı varsa, bakın tek sayı görüyorsunuz N H üç, su gibi. Eğer tek sayı varsa bakın tek sayıları görüyorsunuz. Bunlar da ne oluyor? Elbette polar molekül oluyor. Yani en sağ tarafta çift sayı varsa apolar molekül, bakın bunlar molekül, bağ demiyorum, bu önemli. Tek sayı varsa polar molekül oluyor. E, bunu bozan bir durum var mı? Var. Mesela bor bunu bozar. Bakın bor trihidrür. Bakalım yapısını isterseniz. Bakın bor şöyle. üç tane de hidrojen var. Bakın burada tek sayı var değil mi? Polar olmasını bekliyorsunuz ama molekülde denge olduğu için tabii ki de bu apolar bir moleküldür, taneciğimizdir. Bu bozar. Başka kim bozabilir? Mesela diyelim ki S O iki. Bu da bozuyor. Normalde çift sayı var. Apolar olmasını beklersin ama S O iki de yine bizim polar bir bileşiğimizdir. Bu ikisi dışında çoğu kez diğerleri bu tek çift kuralına elbette uyar. Bunun dışında başka ne bilmemiz lazım? Başka nasıl kısa bir yöntemimiz var? Bir de organik maddelerle ilgili kolay bir yöntemimiz var. Eğer organik madde, nedir organik madde? Karbon temelli bileşikler. Eğer bileşiğin yapısında sadece C ve H varsa, ki biz bunlara hidrokarbon deriz. C ve H varsa hidrokarbonlar apolar taneciklerdir. Apolar tanecikler. Örnek verelim. Mesela C H dört.
Mesela C altı H altı, bunların hepsi apolardır. Ama organik maddelerde C ve H ile beraber yabancı bir atom daha varsa, mesela oksijen gibi, o zaman maddemiz ne olur? Polar olur. Örnek mesela C iki H beş O H. Bakın C H ile beraber oksijen de var. Bu maddeyi ne yapıyor? Polar yapıyor. Bunun dışında eğer bileşiğin yapısında üç cins atom varsa burada olduğu gibi bunlar da elbette polar yapıya sahiptir. Yani gördüğünüz gibi tek sayı varsa sağ tarafta polar molekül, çift varsa çoğu kez apolar molekül. Organik maddelerde de C ve H varsa sadece apolar, C H'ın dışında yabancı bir atom varsa klor, oksijen gibi bunlar da polar molekül oluyor. Yani sevgili gençler, soru geldiği zaman polar ve apolar ile ilgili mutlaka bağı mı soruyor, molekülü mü soruyor? Buna bakmanız gerekir. Evet, örnek. Diyor ki hangileri, diyor ki e, üstte verilen bu dört tane maddemiz var, hangileri polardır? Yani polar molekül demeye çalışıyor. Hangileri polar moleküldür bunu demeye çalışıyor. Şundan başlayalım. bir H iki S açtığımız zaman S altı A grubunda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir hidrojen buraya, bir hidrojen buraya. Gördüğünüz gibi denge yok. Değil mi? Denge olmadığı için bu polar bir moleküldür. Veya görüyorsunuz tek sayı varsa polar moleküldü. Bu doğru. İkinci maddemiz C H dört metan gazı, karbon dört A, bir, iki, üç, dört, çevresinde dört tane hidrojen var. Gördüğünüz gibi bunda ise bakın denge var. Denge olduğu için buna biz elbette apolar molekül deriz veya çift sayı varsa apolar demiştik. Buna bakalım üçüncü örneğimize. Bor merkezde üç A grubu, üç tane hidrojen var merkezinde. Gördüğünüz gibi denge var. Denge olduğu için biz bunlara apolar demiştik. Hatırlayın özel bir durumumuz. Normalde tek sayı ne oluyordu? Polar. Ama bunu bor bozuyordu. O yüzden bor, borun bileşikleri apolar olacak. Dördüncü maddemiz organik madde. Baktığınız zaman yapısı şöyle bir yapıya sahip organik maddemiz. Böyle bir yapıya sahip. E baktığınız zaman denge yok. Denge olmadığı için polardır. Veya diğer basit yöntem karbon ve hidrojen haricinde oksijen, klor gibi gruplar varsa o organik maddeyi polar yapıyordu. Bu da polardır. Cevabımız bir, iki, bir, iki ve dört olmuş oldu. Şunu düzeltmemiz gerekiyor. Evet, cevabımız bir, iki ve dört olacak. Edirne diyebiliriz. Bu şekilde yapıyoruz gençler.
Pardon, polar demiş. Şu polar değildi değil mi? Bu apolar demiştik. Bunu hatalı işaretlemişiz. O zaman cevabımız ne oldu? bir ve dört olmuş oldu. Evet, bu şekilde. Hatırlarsanız C H dörde apolar demiştik. Devam edelim. Diğer sorumuz. Diyor ki hangisinde molekül içi bağlar polar iken molekül ise apolardır? Yani bağların ne olmasını istiyor? Bağların polar olmasını istiyor. Molekülün ise molekülün ise apolar olmasını istiyor. Evet, hatırlayalım. Bağların polar olması için atomların farklı cinste olması lazım. Molekülün apolar olması için molekülde denge olmalı. Yani molekülümüz simetrik bir molekül olmalı. Evet, bu şekilde. Sudan başlayalım. Önce bağlara bakalım isterseniz. Atomların farklı olması lazım. Bakın suda atomlar farklı. Polar bağ var. Yine B şıkkında atomlar farklı polar. C'de farklı polar. Ama D'ye baktığımız zaman iki tane klor atomu, atomlar aynı olduğu için apolar bağ vardır. Bir kere D şıkkı gitti. Şimdi moleküle bakalım. Molekülün apolar olması lazım. Yani molekül dengeli bir molekül olması lazım. Ve suyun yapısı nasıldı? Ki şöyle hızlı bir şekilde gösterirsek artık bunları hafiften ezberlemeniz gerekir. Bugün denge yok. Bir kere su polardır. Suyu ezberleyelim artık. B'ye baktığımız zaman bakın hidrojenler var. üç tane hidrojen, bir de klor var. Bunlar dengeler ama şu ikisi dengelemez. O yüzden bu da polardır. E'ye bakalım yine H C L. Bakın böyle yine denge yok. E yine polardır. Ama C şıkkına baktığımız zaman karbon disülfür. Bakın yapısı bu şekilde. Bu şekilde bir yapı var. Ve denge var gördüğünüz gibi. Aynı karbondioksitte olduğu gibi denge olduğu için bu apolar moleküldür ki bizden apolar molekülü istiyor. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu sevgili gençler bu şekilde. Veya diğer bir yöntem, moleküllerde tek çifte bakabilirsiniz. Bakın tek sayı var, polar. Tek sayı var, polar. Organik madde bu. Organik maddelerde yabancı bir atom varsa polar oluyordu. Çift sayı var, apolar. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuz diyor ki X Y üç molekülü polar yapıda olduğuna göre. Bakın burada Y'nin atom numarasını vermiş bir. Demek ki Y burada hidrojen. Diyor ki hangileri doğrudur? Şimdi X bir kere merkezde, çevresinde üç tane Y var ki bunlar hidrojen olduğunu biliyoruz. Ki bir A grubunda bir A grubunun bir bağ yaptığını biliyoruz. Bu şekilde. Bunlar bir bağ yapıyor. X burada kaçlı bağ yapmış? X burada üç bağ yapmış. Bunu da yazdık. üç bağ. Hatırlayalım. üç bağ kimler yapar? Ya üç A grubu yapar ya da beş A grubu yapar. Hatırlayalım. İkisi de üç bağ yapıyordu. Ama molekülümüz polar demiş sevgili gençler. Polar diyorsa hatırlayalım. Merkezde nokta kalması lazım bir kere. Polar diyor. E üç A olsa merkezde nokta kalabilir mi? Düşünün şöyle bakın.
Böyle olsa e bu apolar olmuş oldu. Merkezde nokta kalmadığı için apolar olmuş oldu. Eğer X üç A olursa molekülümüz apolar oluyor. O zaman X'in ne olması lazım? Elbette beş A'da olması lazım sevgili gençler. Çünkü niye? Bakın şunlar noktalarımız. Her bağda iki tane elektron vardı. Evet. X'in çevresinde altı tane oldu. iki de burada sekiz tane. Yani yapının böyle olması gerekir ki X maddesi polar olsun. Yani o zaman X'in grubunun beş A olması gerekir. üç A değil, bir yanlış. iki. Merkez atomda bir çift, bakın şu merkez, ortaklanmamış elektron çifti bulunur. Evet, merkezde bir çift görüyorsunuz. Ortaklanmamış elektron çifti var. Doğru. Ve üç. Polar kovalent bağ içerir. E, atomlar farklı olduğu için bağımızın cinsi polardır. Cevabımız Denizli şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, diğer dersimizde de bağların iyonik ve kovalent karakterini, polar ve apolar özelliğini işleyeceğiz. Hepinize iyi günler.